Def Jam building like I'm the shit. Tell 'em give me 50 million, I'ma quit.
Hayattan tek bir şey isterdim. Kanye West'in özgüveni ve egosu. Oh wait, zaten var bende.
I've been so lonely, girl. I've been so sad and down. Couldn't understand why haters joked around. I wanted to be free with other creatures like me, and now I got my wish.
İşte bu adam ya.
'Cause I know that I'm a gay fish, gay fish, gay fish, yo. Motherfucking gay fish, gay fish. I'm a fish, yo.
Olmadı mı?
Going on a gay fish. It's alright, girl. Making love to other gay fish, gay fish.
Evet, o zaman başlayalım ha. Düzenli yayınlar, VR yayını. Benimle daha fazla dalga geçecek misin sevgili subscriber'ım? Ha, siz koyun değil misiniz? Ne biçim koyun bu amına koyayım ya? Böyle koyun mu olur ha? Ne biçim koyunsunuz oğlum siz? Şimdi ben bir şeyler diyeceğim. Onlara tamam deyin chat. Hadi bakayım chat. Evet, haklı yazın abi. Cringe cringe spamleyin. Tam şöyle yazın, tamam mı? Hazır, başlıyoruz abi. Arkadaşlar bu kırmızı renktir.
Росомаха.
Ben Jahrein'im. Sadece boş yaparım. Benim hiç düşüncem olmaz. Söylediğimi köpek gibi kabullenir chatim. Bu kırmızı renktir. Devam ediyorum. Sigara sağlığa yararlıdır. Burada gösterilen resimlerin hepsi yalan. Devam ediyorum. Boş zamanınızda mum eriterek göbek deliğinize dökünüz. Bu çok güzel bir uygulamadır. Sizi rahatlatır. İşte bu aradığım chat. Aradığım koyunlar. İşte bu. Ne göndermiş? İzleyelim bakalım. Allah'ım.
Alexa, how many teaspoons in a tablespoon?
Komünist.
3 Equally distributed teaspoons.
Alexa, put on my Saturday playlist. Alexa, volume up. Alexa, who is this?
The free working people united in servitude to the motherland.
Not bad. Ah, good timing. Here you go. Enjoying that? Mum will be pleased. Alexa, add stir-fry vegetables to my shopping list.
Sorry, but that item is currently out of stock.
Ha, al sana komünizm ha. Hadi bakayım mık çocuğu.
Alexa, what's on my calendar tomorrow?
Tomorrow you have potato field work in the morning.
O potato field work en sevdiğim bullet.
Alexa, what's the weather like tomorrow?
Work for the motherland.
There will be a very cold blizzard tomorrow, perfect to defeat a German invasion.
Vızdıra vızdıra.
Oh, that's lucky. Watch this. Alexa, tell us a joke.
Capitalism is the best economic system.
<laughs> Oy blin comrade, did you hear that joke?
Live the rules, what is a communistic revolution, the proletarians hate
Ah, miyav miyav miyav. Allah kahretmesin ya. Miyav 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 miyav. Ben de şey diyecek zannettim, Overwatch. <laughs> O da komik şaka. <laughs> Ya da şey diyecek zannettim. <laughs> World of Warcraft. <laughs> Ay tamam. 19 Şubat 2018 Jahrein yayını rezilliği. Oturduğu yerden para kazanan bu şişko orospu çocuğu şimdi de World of Warcraft'a laf attı. Daha iyisini sen yap da görelim amcık. Daha iyisini sen yap da görelim. He? Şey olsun, nar ekşisi koy çiğ köftem abi. Abi bir dakika ya, insan linç ediyorum ya. Bir salar mısın? Ha amına kodumun işe yaramaz şişko piçi. Evet, nerede kalmıştım? Neyse, arkadaşlarımla oyun oynayalım. Arkadaşlarım merhaba, nasılsınız?
Merhaba.
Ne arkadaşı lan? Siz kendinizi benim arkadaşım mı zannediyorsunuz? Siz benim kölelerimsiniz. Şimdi her dediğim şeyi onaylayıp beni övün biraz. Hadi bakayım. Oyun zaten maldır.
Yes milord. Doğru.
Haklı tabii, doğru.
Evet, ne kadar yakışıklı çıkıyorum bugün kamera karşısında.
Çok.
Keşke ben de sizin kadar yakışıklı olabilsem. Ateş gibisiniz maşallah.
Maşallah. Maşallah, maşallah, maşallah. Maşallah. Sizce benim zekamda başka bir insanoğlu var mıdır dünyada?
Hayır.
Hayır, haşa, haşa.
Tabii ki yoktur ya.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Evrende yok.
Galakside yok.
Maşallah, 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 maşallah. Teşekkürler.
Olur mu hiç öyle şey canım?
Oh, evet, kölelerimi de sağdıktan sonra devam edebilirim. Maşallah, maşallah.
Oh.
Oh, oh.
Maşallah.
Size öyle bir aşığım ki klavyeye okşuyorum iletmek için.
<laughs>
Oh.
Ateş gibisiniz.
Kalibre 8. Bir dakika. Bana lordum dışında başka bir şey derseniz çok sinirleniyorum biliyorsunuz.
Lordum vurma vurma.
Tamam. Tamam, güzel. Güzel. Birisi güvertede, en son birisini açık denizlerde elmas arasın diye göndermiştim. Kim o, çalışıyor mu?
Onu kaybettik lordum.
Birisi, tamam öldü mü? Önemli değil. Evde 9 tane daha oğlum var, sıkıntı yok. Mahmut İnce 8 ay olmuş. İstersen Taleworlds'u basabilirim. Aramızda 1 kilometre var sadece demiş. Kanka gidip bir camdan baksana ya. Mount and Blade yapıyorlar mı? Yoksa içeride langırt mı kurdular? Çift kale maç mı yapıyorlar? Ben anlamadım ya. Yani benim verdiğim yerine getiremediğim sözlere takılıyorsunuz. Taleworlds'e kimse takılmıyor arkadaş. Bu daha önemli bir şey değil mi? Ülkemizi temsilen muhteşem bir oyun çıkacak diye bekliyoruz. Sene oldu 2018, yemin ediyorum bor çıkarıp satma hakkını kazanacağız yakında. Arkadaşlar biliyorsunuz dünyadaki diğer devletler bizi çekemedikleri için durduruyorlar. Çok yakında bor işleme satma lisansı verecek bize <laughs> Amerika. Ya ona yetiştik.
Doğru.
Doğru bilgi bu arada bu yani. Lozan'la kaybettiğimiz bir haktır bu. Lozan'la kaybettiğimiz bir haktır bu. Ya yakında <laughs> onu işlemeye başlayacağız ama hala bu Mount and Blade çıkamadı bir türlü.
Sen görürsün. 2023'te görürsün.